Ya bu nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya? Hani bunlar İstanbul'un en nezih insanlarıydı lan, ha? Nasıl ayıklayacaksın bizi bu işin içinden şimdi, ha? Kudret Gezer bu işi bu duyarsa ikimizi de iptal eder. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi beni bu işten ayıklayacaksın. Kusura bakma.
Beyler, ben fena oldum. Kusacağım galiba.
Tamam, ağzına bir parmak at, rahatla.
Atayım değil mi, rahatlarım.
Tamam.
Lavabo aşağıda birader.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka, rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Yabandan gel, yavaş gel, usul gel. Kömürde göz yerim, yabandan aslanım da sağdan gel. Aldım haberini de dağdaki çobandan, aslanım da bir denemi gel. Kostak kostak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü. Şu giden gözelinde yari yari, ben olsam aslanım da bir denemi gel. Kostak kostak yürü yürü, çapraz çapraz yürü yürü.
Usul basta yavaş yürü. Eğlen suna, eğlen de sualleri sorayım. Aslanım da sallan gel. Uslu uslu yürü yürü. Çapraz çapraz yürü yürü. Usul basta yavaş yürü.
İstanbul Hovardası. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Hani çok seviyordun, uğruna ölüyordun. Hani çok seviyordun, uğruna ölüyordun. Lan ne kadar yalancısın lan. Dünya güzeli olsa.